Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Kontrol Otomasyon Bölümü 1. sınıf öğrencisi Serdar Batuhan Tetik. Bugün while döngüsü ile program yazacağız. Başlayalım. Öncelikle buraya kütüphanemizi tanımlıyoruz. Ondan sonra int main diyorum. Parantez açıp kapatıyoruz. Süslü parantez. While döngüsüyle yapacağımız için bir tane while döngüsü tanımlıyoruz buraya. Ondan sonra buraya printf yazıp ekrana gözükmesini isteyeceğimiz şeyleri yazarım. N karesini hesaplatmak için bir sayı giriniz. Bir sayı giriniz. Evet. Buraya nokta virgülümüzü koyduk. Ondan sonra int yazalım. Int sayıyı tanımlayalım. Sayı hafızadan bir sayı al. Ondan sonra scanf yazıp %d tam sayı virgül diyorum sayı. Bir tane de noktalı virgül koyalım. Ondan sonra printf deyip girilen sayıyı nokta üstü tam sayı, yani tam sayı virgül karesi ondan sonra iki nokta üstü koyalım. Yine bir tam sayı yapalım. Tam sayı D. Evet. Ondan sonra sayı virgül sayı virgül sayı. Ha yok, şuraya toplama. Bir dakika. Çarpmaymış. Çarpma diyelim. Noktalı virgülümüzü bırakalım. Ondan sonra if diyerek Sayı eşittir eşittir 0 ise şuraya bu break nokta virgül. Programımız bu kadar olması gerekiyor. Çalıştıralım. Birkaç tane hata verdi. Bir dakika, bakıp geliyorum. Evet, şimdi düzelt. Birkaç tane hata vermiş. 50'nin karesi 2500. 1000'in karesi 1 milyon gibi. Böyle.